Canan Hanım, çok geçmiş olsun. Ahmet Öğrenci'de bir ameliyat geçirdiniz. Başınızdan geçen süreçler nasıldı? Kısa bir sizlerden hastalar için de bilgi almak isteriz.
Çok teşekkür ederim öncelikle. İlk önce şunu söyleyeyim. Ahmet hocamı iyi ki tanımışım. İlk günden itibaren güvenim boşa değilmiş. Ahmet hocama aşırı sırt ağrısı şikayetiyle geldim. Ben sadece bunu sırt ağrısı diye düşünüyordum ama ileri derecede kifoz, bel kayması, fıtık, kanal daralması gibi şikayetlerimin olduğunu da Ahmet hocam çektiği MR'larla görüntüledi. Daha sonra acilen ameliyat olmam gerektiğini söyledi. Bana verdiği muayenedeki bilgilerle, bana verdiği güvenle gözüm kapalı olarak ameliyatı kabul ettim. İyi ki de etmişim. Ameliyatımı oldum. Hastane sürecinde tabii ki baştan ağrılı sıkıntılar yaşadım ama geçirdiğim ameliyat büyük bir ameliyattı. Sonraki süreçte çok hızlı bir şekilde iyileşerek ilerledim. Kontrolüm de gayet güzel geçti. Kendimi çok iyi hissediyorum. Ahmet hocama da çok teşekkür ediyorum. Tüm hastalara da ağrıyı çekmesinler, direkt Ahmet hocama gelsinler diyorum.
Çok geçmiş olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Şeyi de söyle.